97. Sure Kadr Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Şüphesiz biz onu indirdik. Enzele ifal babından onu indirdik. Ne zaman? Fi leyletil kadr. Kadir gecesinde, takdir gecesinde. Ve ma edrake, sana bildiren nedir? Ma nedir Leyletul Kadir? Kadir gecesi nedir? Yani Kadir gecesinin ne olduğunu sana bildiren nedir? Leyletul Kadri, Kadir gecesi, hayrun, hayırlıdır, daha hayırlıdır. Min elfi şehrin, 1000 aydan daha hayırlıdır. Tenezzelul melâiketu, melekler iner. Tenezzelu, iner. Melekler ve ruhu ve ruh, Cebrail aleyhisselam, fiha, o gecede iner. Bi izni rabbihim, Rablerinin izniyle, min kulli emrin, her iş için iner. Selamun, esenliktir, hiye o, hatta ta ki metla'il fecr, fecir doğana kadar, fecrin doğuş vaktine kadar o esenliktir.